Akşehir'de mükemmel bir yaşam sizin için neyi ifade ediyor? Karşınızda Mahal Pera. Sevgiyle dolu anlar, kahkahalar ile dolu zamanlar ve sadık dostunuzla atılan huzurlu adımlar. Mahal Pera, 11.500 metrekarelik geniş bahçesi, çocuk parkı ve özel peyzajı ile ferah bir yaşam sunar. 24 saat görevli güvenlik ekibi ve plaka tanıma sistemiyle kesintisiz güven sağlanmakta. 180 araçlık kapalı, geniş otopark alanında güvenli ve konforlu bir park alanı sunar. Balkonlar ise alttan ısıtma ve kumandalı giyotin cam sistemi ile 4 mevsim konforu sağlar. Panoramik, şeffaf tasarımlı asansör her kata modern ve ferah bir geçiş sağlar. Lake mutfaklar, özel kaplamalar, 3.20 metre tavan yüksekliği ve akıllı ev sistemiyle modern yaşam alanları sunmakta.
Mahal Pera, Onur Grup imzasıyla ayrıcalıklı bir yaşam.